Evet, selamlar değerli arkadaşlarım. Ben Deniz Servan Hoca. Bir süre ara vermek zorunda kaldık ve şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapacağız? Ara ara anayasa videoları, tarih denemeleri, ta-, anayasa denemesi, tarih denemeleri ve e, inşallah güncel bilgiler de atmayı planlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Verilen madde aşağıdaki hukuk kuralı çeşitlerinden hangisine, hangisi türünde bir hükümdür diyor. Şimdi arkadaşlar sorunun bir paragrafı var. Türk Medeni Kanunu'nda yüz on sekizinci madde şöyle diyormuş. Nişanlanma evlenme vaadiyle olur. Biliyorsunuz bu anlamdaki bütün kitaplarda şöyle klasik bir örneğimiz var. Nişanlanma evlenme vaadiyle olur cümlesi. E, nişanlanmanın tanımını yaptığı için bu bizi nereye götürüyor arkadaşlar? Tanımlayıcı hukuk kuralıdır. Bir hukuki kavramın veya terimin ne anlama geldiğini açıklıyorsa tanım yapıyordur. Gayet basit. Ölüm karinesine ilişkin olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Değerli arkadaşlarım şöyle küçük bir hatırlatma yapmakta fayda var. Ö K diyorum, ölüm karinesi. Değerli arkadaşlar burada ölümüne kesin gözüyle bakma durumu var. Ama ortada ceset yok. Ölümüne kesin gözüyle bakıyoruz. Ortada ceset yok ve ölüm karinesi kararını ikametgahının olduğu yerdeki mülki amir veriyor değerli arkadaşlarım. Ve kesin karine midir? Hayır, adi karinedir çünkü çürütülebiliyor. Sulh Hukuk Mahkemesi mi bu kararı veriyor? Hayır, mülki amir veriyor. Miras mirasçılara teminatlı olarak mı geçer? Hayır, bu gayiplikte olan bir şeydir arkadaşlar. Gayip olan kişinin mirası geride kalanlara teminat karşılığı veriliyor. Kararın verilebilmesi için olaydan itibaren en az bir yıl geçmesi gerekiyor. Hayır. Gayiplikte ölüm ihtimalinde bir yıl, uzun süre haber alamamada beş yıl gibi bir süre var ama gayiplikte var. Evliliği kendiliğinden sona erdiren bir hukuki durum mudur? Evet, ölüm karinesi için böyle, ölüm için böyle ama gayiplik için e, gayip olan kişinin evliliği kendiliğinden sona ermiyor. Geride sağ kalan eş e, gayiplik belgesini alarak e, istediği zaman evliliğin bitmesi için başvuru yapması gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi yarı, de, yarı demokrasinin araçlarından biri olmakla birlikte ülkemiz gibi temsili demokrasi uygulanan ülkelerde de kullanılabilmektedir? Değerli arkadaşlarım, doğrudan demokrasi var, yarı doğrudan demokrasi var, bir de temsili demokrasi var. Türkiye'miz temsili demokrasidir. Şuradan hatırlayın. Milletvekili kimi temsil eder? Milleti. Arkadaşlar A seçeneğindeki temsilcilerin azli, B referandum, C halk girişimi ve D halk vetosu. Şu ilk dört seçenek yarı doğrudan demokrasinin araçlarıdır. Biz neyiz? Temsili demokrasiyiz. Ama bu araçlardan bir tanesini biz de uyguluyoruz. Halk oylaması yani referandum şöyledir arkadaşlar. altmış birde, seksen yedide, seksen sekiz bu hayır çıktı. iki bin yedi, iki bin on ve iki bin on yedide olmak üzere değerli arkadaşlarım bir de bin dokuz yüz seksen ikide var. Toplam üç, altı, bir de burada yedi tane referandum yapmış durumdayız. Bu arada tek dereceli seçimin yılını sorsaydı ki daha önce K P S S'de soruldu. O da bizi bin dokuz yüz kırk altıya götürüyor.
bin dokuz yüz seksen ikiye göre milletvekilleri dışında görevleriyle ilgili olmayan suçlardan dolayı yasama dokunulmazlığından aşağıdakilerden hangisi yararlanabilir? Değerli arkadaşlarım, göreviyle ilgili olmayan suçlardan dolayı yasama dokunulmazlığına sahip olanlar Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlardır. Dolayısıyla burada seçeneklere baktığımızda Edirne seçeneğimiz oluyor. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargısal denetimine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Önce ufak bir konu hatırlatması. C K ve O C K diyelim buna. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. C K seksen iki ile O C K iki bin on yedi ile geldi. C K kanuna eşdeğer değil, O C K kanuna eşdeğerdir. O C K dediğim arkadaşlar olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bu da normal olanı. Normal Cumhurbaşkanlığı kararnamesine yargı yolu açıktır ve iptaline Anayasa Mahkemesi bakar. O C K'ya yargı yolu kapalıdır. Cevabımızı bulduk. Bir şey daha ekleyelim. O C K ile, daha sonra C K, şu normal olan ile sadece sosyal haklar düzenlenir. O C K ile çekirdek haklar hariç bütün haklar ne yapılabiliyor arkadaşlar? Düzenlenebiliyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını ve Yargıtay birinci Başkanını seçen organlar aşağıdakilerden hangisi sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Değerli arkadaşlarım, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini dört yıl için Cumhurbaşkanı seçer. Aslında onu bulunca cevabı da bulduk. Yargıtay birinci Başkanı dedi, yani Yargıtay Başkanı arkadaşlar. Yargıtay Başkanı, Yargıtay Genel Kurulu kendi içinden gizli oyla dört yıllığına seçiyor. Dolayısıyla burayı da tamamladık ve cevabımız B seçeneği oldu. Şöyle olsaydı, Yargıtay'ın üyelerini kimler seçer deseydi o zaman da H S K derdik. Ama Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini Cumhurbaşkanı, Yargıtay'ın, Danıştay'ın ve Anayasa Mahkemesi'nin başkanını mahkemeler kendi içlerinden gizli oyla seçer. Oysa Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı kendi içinden seçilmez, dışarıdan gelir, Anayasa Mahkemesi'nden geliyor. Merkezden yönetim sisteminin ortaya çıkaracak kamu hizmetlerinin taşrada gecikme ile yürütülmesinin sakıncasını ortadan kaldırma amaçlı olarak kullanılan anayasal ilke aşağıdakilerden hangisidir? Yani merkez taşrada herhangi bir gecikmeye neden olmasın diye valilerimize bir yetki verilmiştir. Bunun adı da yetki genişliğidir. Peki tanımı nedir? Taşra merkeze sormadan karar alabiliyor. Peki yetki genişliği sadece kimdedir? Validedir. Gelir ve giderleri de merkezden karşılanıyor. Merkeze sormadan karar alabiliyor arkadaşlar. Çok basit bir örnekle mesela kar yağan bir gün okulu tatil edecek diyelim ki vali, İstanbul valisi mesela. Ne, yap ne yapmıyor arkadaşlar? Merkezdeki Milli Eğitim Bakanlığı'na sormuyor. Kendisi bu kararı alabiliyor. Buna da yetki genişliği deniliyor. Yalnız şuna dikkat edin. Kaymakamlarda yetki genişliği yoktur değerli arkadaşlarım. Ee, tamamlayıcı bir cümleyle yeni soruma geçeyim. E, yetki genişliğiyle ilgili şunu da söyleyelim. Unutmayalım, sınavda çıktı daha önce. Anayasamız şöyle emreder. İllerin idaresi yetki genişliğine dayanır. Peki.
Büyükşehir Belediyesi'ne ilişkin olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kanunla kurulur. Evet, son dört yılda üç defa çıktı. Sınırları bulundukları ilin mülki sınırıdır. Evet, bu arada büyük şehir olan otuz tane şehrimiz var. Sonuncusu Ordu'dur. Ve otuz büyük şehirde arkadaşlar il özel idareleri ve köyler kaldırılmıştır. Büyük şehirlerde il özel idaresi ve köy yoktur. Asli karar organları seçimle iş başına gelir. Evet arkadaşlar, Büyükşehir Belediyesi'nin karar organı Büyükşehir Belediye e, Meclisi'dir. Ama başkanı da seçimle geliyor. Meclisi ise alt belediyelerin başkanlarından oluşuyor. Kurulabilmeleri için o ilin toplam nüfusunun en az yedi yüz elli bin olması gerekiyor. Sınavda defalarca çıktı. Merkezi idarenin üzerindeki denetim yetkisi hiyerarşidir. Hayır. Merkezi idare Büyükşehir Belediyesi'ni idari vesayet denetimiyle denetler arkadaşlar. Hiyerarşiyle değil. Klasik bir sorumuzda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aday memurluk devresi içinde veya sonunda sağlık gerekçesi hariç memuriyetle ilişiği kesilenler kaç yıl boyunca devlet memurluğuna alınamazlar? Önce şunu hatırlayalım. Adaylık süresi bir yıldan az, iki yıldan fazla olamaz. Ve adayken başarısız olanlar üç yıl memur olamıyorlar değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi G yedi yani gelişmiş yedi ülke arasında yer alır? Bunun klasik bir şifresi var. Şöyle yazmaya çalışayım. İri kafa Japon. E, takip ediniz arkadaşlar. İngiltere, Rusya, İtalya, Kanada, Almanya, Fransa, Amerika ve Japonya. Japonya. E, şuradaki R yani Rusya Kırım'ı ilhak ettiği için o zaman onu bloke ettiler ve G sekiz G yediye düştü. E, hangisi bunlardan biridir diye soruyor yayıncı. Şuradaki K harfi Kanada'yı işaret ediyor ve cevabımızı bulduk. Evet, Ö S Y M yazar kitap eşleştirmesi soruyor. Hatta bazen direkt kitabı verip bu kime aittir diye soruyor. Burada da hangisi yanlıştır diye sorulmuş. İnce Mehmet Yaşar Kemal, Tutunamayanlar Oğuz Atay, Yaban Yakup Kadri, e, Kuyucaklı Yusuf Sabahattin Ali ama arkadaşlar D seçeneğindeki Devlet Ana Kemal Tahir'e aittir. Dolayısıyla Orhan Kemal burada yanlış verilmiştir. iki bin yirmi iki yılında İslam İşbirliği Teşkilatı'nın on birinci Turizm Bakanları Konferansı'nda iki bin yirmi üç turizm kenti ilan edilen şehir hangisidir diye sormuş. Bir kere bu iki bin yirmi ikideki Bakanlar Konferansı Azerbaycan'da yapılmıştı ve orada alınan karar gereği Şanlıurfa şehrimiz iki bin yirmi üç turizm kenti ilan edildi. Kim tarafından? İslam İşbirliği Teşkilatı. Haziran iki bin yirmi ikide gerçekleştirilen Akdeniz oyunlarında milli sporcumuz Neslihan Yiğit aşağıdaki dallardan hangisinde altın madalya kazanmıştır diyor. Değerli arkadaşlarım, iki bin yirmi iki Haziran'daki Akdeniz oyunları Cezayir'de yapıldı, onu söyleyelim. Neslihan Yiğit de üç yıl üst üste madalya aldı. Hangi alanda? Badminton alanında.
doksan beşinci Oscar yani iki bin yirmi üç ödülleri töreninde en iyi filmde dahil olmak üzere toplam yedi ödül kazanan yapım hangisidir? Yani iki bin yirmi üç Oscar en iyi ödülleri kim aldı? A seçeneğindeki film arkadaşlar birçok alanda ödül almıştır. Çoklu evren anlamına da Türkçe'de çeviriyorlar. Bu arada aynı ödül töreninde arkadaşlar Mitchell şöyle yazılıyor. Ben yazıp ekrana göstereyim arkadaşlarıma. Mitchell. Evet. Bakınız Mitchell Yeç diye herhalde telaffuz ediliyor. Çok da iyi değilim bu anlamda. Bu arkadaş, bu kadın arkadaş Oscar tarihinde arkadaşlar ilk kez Asya kökenli bir kadın olarak en iyi kadın oyuncu ödülünü de almıştır. Peki. Geldik son soruya. Mart iki bin yirmi üçte Arnavutluğun Durres şehrinde düzenlenen Yıldızlar Dünya Halter Şampiyonası'nda ikisi altın olmak üzere toplam üç madalya kazanan milli haltercimiz kimdir? Kerem kardeşimiz bu anlamda madalyaları toplamıştır. Peki dostlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.